Hayatımızda yok diyebileceğimiz bir şey var mı? Nefsimizin bitmeyen istekleri ayrı. İhtiyacımız olup da sahip olmadığımız şey var mı? Bir, bir nimet var mı? Evet. Hem de lüksü var bizlerde. Lüksü var. Şöyle tepeden tırnağa kendimize bir bakalım. Üstümüze baksak elbiselerimiz hep mağazalardan kalite, kalite giyiyoruz. Ucuzun illeti diyoruz veya halk arasında ucuz etin yahnisi olmaz diyoruz. Üç kuruş fazla verelim ama iyisi olsun diyoruz. Marka giyiyoruz. Hırkamız, kazağımız, ceketimiz vesaire. Elbiselerimiz böyle. Cebimizdeki telefonlarımız, en ucuz telefon taşıyan en ucuz bir liralık telefon taşıyor. iki bin liralık, üç bin liralık, beş bin liralık telefonlar var. Var, bazılarımızda var. Adam belki boğazından kesiyor, süksesinden kesmiyor. Kolumuzdaki saatlerimiz keza öyle. Kalite pahalı, dandik bir şey almıyoruz yani. Altımızda arabalar, evet, elli liradan başlıyor yani. Küçük bir dairemiz var, nüfus kalabalıklaşıyor. Bir iki çocuk olunca o küçük daire yetmiyor, sığışamıyoruz. Onu satıyoruz, büyük bir daire alıyoruz, dubleks bir daire alıyoruz, tripleks bir daire alıyoruz. İnsaf edelim Müslümanlar, daha sayayım mı? Daha sayayım mı? Soframızda yediklerimize bakın. Bir sabah kahvaltısında kaç çeşit peynir, siyahı, yeşili, iki renk zeytin, kaç çeşit reçel, yağ, bal. He?
Soframız da böyle yani. Allah'ım daha ziyade kılsın. Niye böyle diye sorgulamıyoruz. Şükür kabilinden söylüyoruz bunları. Şimdi ne yok, ne eksik? Siz bana söyleyin. Eksik olan ne? Eksik olan kulluk, şükür, zikir, hulus, ihlas, takva, he? Teslimiyet, tevekkül. Eksik olan bunlar. Peki bunların tekamülü, bunların tamamlanması için gayret var mı? Maalesef. Dünyevi olarak bir eksik yok. Ayakkabımızda yok, tıraşımızda yok, arabamızda yok, telefonumuzda yok, üstümüzde başımızda yok, evimizdeki eşyalarda yok. Her odada bir televizyon var. Herkes rahat seyretsin diye. Çünkü evde herkesin programı ayrı yani. Kimse birbiriyle kapışmasın, sürtüşmesin diye evin her odasına neredeyse bir televizyon koymuşuz. Evet. Hiçbir şey eksik değil. Allah'a kulluktan başka.